Herkese merhabalar arkadaşlar. Elimizde yine çok güzel bir sinarit var. Yakışıklı, bakar mısınız renklere? Gerçekten müthiş renkler. Sarının, yeşilin, bakın pembenin müthiş tonları bu sinaritte. Dişler çok keskin, köpek dişleri var ve kalamarla yakalanmış. Gırtlağında kalamar var arkadaşlar bu balığın. Canlı kalamarla tutulmuş, avlanmış bir balığımız. Özellikle Afrika kıyılarından Marmara, Ege ve Akdeniz'de bulunur bu güzel balığımız. Çok rağbet gösterir avcılar buna arkadaşlar. Çok kıymetli balıklarımızdan sinaritler. Dentexdentex olarak geçer ve gökkuşağını andırır. Avlandığı zaman rengarenk çıkar sudan. Bu da öyle zaten. Çok da lezzetli balıklarımızdan ve avcı balıklarımızdan. Özellikle sığlarda yaşar bu, kayalıklarda arkadaşlar. Sinsi avcıdır. Yavaş yavaş hareket eder ve avını arar. Av yaklaştığında da bu kocaman çenesiyle hamle yaparak o avı yakalayıp parçalara ayırır arkadaşlar. Özellikle kafadan bacaklı sübye, kalamar, ahtapot ve eklem bacaklılardan da yengeç, e, karides ve deniz böcekleri ıstakoza bayılır. Bu çenesiyle de onları bir çırpıda parçalar arkadaşlar. Çok güçlü çenesi. Hem batıcı hem de parçalayıcı dişlere sahip sinaritler. Evet, e, çok da lezzetli arkadaşlar. Böyle tuzda yapıldığı gibi büyükleri parçalanıp ızgarada yapılabilir. Küçükleri tavada yapılabilir. İsterseniz fırında. Çünkü çok kaliteli bir eti var. Sadece et deposu bunlar arkadaşlar. Avcıların da göz bebeği. Canlı kalamarı da çok seviyor. Canlı kalamarla avlanıyor artık bunlar. Bu güzeller. Evet. Böyle güzel balıklar için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.